Pezevekler. Nasıl geldiniz? Bunların maşallahları var. Bunları Allah nazardan esirgesin. Maşallahları esirgemeyin. İnci kızım <clears throat> altın sarısına bak. Küçük çatlı. Maşallah. İnci kızım var ya, ağır siklet dişi. İşte Kansoy burada. Cuma Özcan Ala Üretim Çiftliği'nde. Herkes bu kaliteye yakalayamaz. Hep bilinçli üretimleri böyle işte. Böyle verim alıyoruz. Böyle verimler alıyor. Bilinçli eşleşmelerden güzel verimler alıyor. Gördün mü altın sarımı? Baskının oğlu. Allah nazardan esirgesin. <clears throat> Gel kız, inci dişi. Küçük çatlıya bak. Tepeden bakıyor. <clears throat> Yaza bunlar kocaman olur. <clears throat> Şöyle bir dişi yakaladınız mı? Şöyle bir dişi. Erkekten gönüllü. <clears throat> Dişisi olmayanın, yani ne diyeyim, iti hiç olmaz. Dişisi olmayanın köpeği olmaz. Ha, dişi de kalite olacak böyle. yirmi dört ayar altın olacak. Dişi de böyle olacak. Dişi var, dişicik var. Ben ne diyorum? Dişi, dişi. Kalite. Şimdi bunun anası sahiplendireyim dedim. Yani böyle bir dişi elde etmek herkes koşmaları lazımdı. Önemli değil. Şimdi kapımda duruyor. Vermiyorum da. Bir tane köpeğimin altında on bir on iki tane yavru oldu muydu? Altına sürüyorum. Her köpek böyle analık yapmaz. Yavruyu çıkar atar ama bu öyle değil işte. Böyle bir dişi herkes sahip olması lazımdı. Şimdi de vermiyor. Durun lan. Durun. Allah nazardan esirgesin bunları. Yaza kocaman olurlar.
Şakayı kavgaya çevirmeyin. Allah diyorum ya, kan soy burada işte. İnce dişi. Niye durmuyorsun kızım? Bunlar şerefsizim öyle bir olur ki aklın durur. Şşt. Sert abi sert. Bunlar sert. Bunların hepsi de sert. İşte biz de böyle övmek zorundayız. Görürken köy kılavuz istemez. Aha burada. Bunların hepsi sert. İşte bunları ekeleşti mi de düşün bakalım. Önünde kim duruyor? Biz boş mu konuşuyoruz yani? Evet, ince dişi. Çatıya bak. Bakışa bak çatının. Tam babası gibi kulakçılar. Gelin lan oradan. Karnınızı doyuruyorsunuz. Keyfiniz iyi. Bakımlar on numara. Şşt. Gel. <laughs> Seni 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 ince. Maşallah. Böyle bir dişi yakalamak kolay değil. İşte o dişinin yavrusu bak, çatlının en iyi.
İnci. Şşt. Çatlı. Baba nerede lan? Babasının oğlu bu, babasının. Babasının kızı bu. Bunlar öyle olacak ki, öyle olacak ki. Siz göreceksiniz. Öyle olacak ki siz göreceksiniz. Burada neler var, neler. Burada neler var? Hep birbirinden üst düzey kanlar var. Delme takma eften püften bir yavru besleme. Bunlar hep altın altın. yirmi dört ayar altın. Buna ekelesin de bir de gör. Aslı yok, pençe bir şey yok. Böyle duruyorlar, kan yok, soy yok, asalet yok. Kan, soy, asalet işte burada bak. Gördün mü kan soyu şimdi? Kim belli, kim üretiyormuş, kim yetiştiriyormuş? Şuradan aslı yok, delme takma köpeğin yavrusunu öğüp duruyorlar. Cacık. Maşallah kızım sana. Vallahi vallahi ince dişiye var. Kız. Kız. Niye durmuyor kız? He? Niye durmuyor? İnce dişi. Yaza bakın. Yaza nasıl olacak görürsünüz. Altın sarısı. Her tarafı on numara. Her tarafı. Maşallah. Neye geliyor? İyi seni şerefsiz. Seni. He? Geleceğin öyle. Çıkın lan şu yanlıya. Gel bak. Gel. Gel oradan. Gel. Maşallah.
Hı-hı. Maşallah. <clears throat> He? Gelin bakayım. Bunlar bir yetişsin, büyüsün de göreceğiz. Göreceğiz. Öyle boş laflara gerek yok. Atıyorsunuz, tutuyorsunuz, boş laf. Atıyorsunuz, tutuyorsunuz, boş laf. Yetiştirdin mi şöyle bir tane altın sarısı? Niye? Baskının oğlu gibi. Onun bunun delme takma köpekleri, palavraları bol. Böyle kan alacak, kan, kan, kan. Kılıcımın üç tane kızı var. Bak, gidişime bak. Lan niye durmuyorsunuz lan? Bunlar bir büyüsün de görecek. <clears throat> Hayrına büyüyün oğlum, hayrına. Hele şu dişime on tane erkek verseler vermem. on tane, on. İnci dişime on tane erkek verseler vermem. Değil mi kız? <laughs> on tane erkek verseler vermem, vermem. <clears throat> Böyle bir dişi kimse elde edemez. Ha? Ha? <clears throat> Ya bunlarda kan var, asalet var kardeşim. Her zaman diyorum, kan olacak kan. Ha, bunlara ömür boyu muhat olun bu soylara. Kapımdaki bütün bu soylara muhat olmak zorundayım. Bunları ben bitirsem bir daha ben delme takmayla uğraşamam. Böyle delme takmaları toplan, beslen durun. Eline emeğini verir. Ama bunlara muhat olursan bunlar altın. Bunlara muhat olacak. Etleri önünde bol. <clears throat> Gel. Şşt. Gel oradan. Hadi. Hadi. Gel oradan. Hadi. Heh. Hadi. Buradan çıkıyor şerefsiz. Hadi. Bak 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 bak. Gel şuraya gel. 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 Gel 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 gel. Hı, oradan çıktın la. Gavat oradan çıktın. Ha, oradan ne olacak? Aşağı düşeceğim. Ha, oradan çıkıyorlar. <clears throat> Bak pezevenk oradan çıktı bak. Çatlı. Çatlı yalnız mı kaldın? Çatlı. Bak. Kaç. <clears throat> Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç.
<clears throat> Oradan çıktılar inci dişiyle altın sarısı. Pezevek. Pehlivan. Gördün mü oğlum? Dedesinin adını koyduk Pehlivan. Yargıcın oğlu. <clears throat> Babasının adı bu çıkamıyor. Niye çıkamıyorsun sen? Çattı içeride kaldın. Öbürleri çıktı bak. Sen çıkamadın. <clears throat> Hı, İnci dişi. Dur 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 üstüme gelme git git. Git kız. Git. Git. Git kız. Git kız. Dişilerin şahı olacak. On tane erkek verseler gene vermem. İnci kızımı. Böyle bir dişi herkes üretemez. Neyse arkadaşlar. Burada videomu sonluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda buluşmak üzere.